Bak buram, buramdayım. Buram çok dolu. Böyle burada bir taş var yani.
Vakur şahıs.
Konuşamıyorum çok fazla. O kadar sıkıntılıyım. Artık iyi bir şey olsun ya benim hayatımda. Güzel bir şey olsun benim hayatımda. Onu, onu, onu diliyorum yani.
Yeniden sözler, yeni manalar nükseder oldu, ruhum kelimeler arasında kayboldu. Elim ifade seviyesi yüksek tercümanım, manidar olması için uğraşanım. Fetheder herkesin kalbini içten bu sözcüklerim, hakeza etkili olması için anlam yüklerim. Cezbeder tüncelerim, alemi diyar diyar sürüklerim, hoş ilhamlar sayesinde ben vakur şahıs özgünleşirim. Potansiyelim parıldar atfedince her defasında, kuvvet kazanır kalemim o esnada. Pas tutmaya bile fırsat olmayıp bozulmaz, kağıda döktüklerim kolay şekilde sayılmaz. Kendi başıma neleri aştım ben, sükût ettim küçük görenlere cevaben. Yeri geldi duam oldu onlara gıyaben, kaybedenler de onlar, düştükleri yer oldu graben. Kendi başıma neleri aştım ben, sükût ettim küçük görenlere cevaben. Yeri geldi duam oldu onlara gıyaben, kaybedenler de onlar, düştükleri yer oldu graben. Kendi başıma neleri aştım ben, sükût ettim küçük görenlere cevaben. Yeri geldi duam oldu onlara gıyaben, kaybedenler de onlar, düştükleri yer oldu graben. Graben, graben, graben. Kendi başıma neleri aştım ben, sükût ettim küçük görenlere cevaben. Yeri geldi duam oldu onlara gıyaben, kaybedenler de onlar, düştükleri yer oldu graben. Sabrettiğimden sükutta bulundum, korkudan değil, ürkme kimseden, Yaradan'ın huzurunda eğil. Dik dur eyvallah etme aciz olana, peşinden ayrılma hakiki manada Mevla'yı bulana.